Yukarıdaki verilere göre AD çarpı BD kaç santimetre karedir? BD uzunluğuna x dersek DC uzunluğu 2x olacaktır. AD uzunluğuna y dersek bizden y çarpı x sorulmaktadır. ABD üçgeni ile ADC üçgenlerinin yükseklikleri aynı olduğu için alanları oranı tabanları oranına eşittir. Tabanlar 1 bölü 2 oranında olduğu için bu alanların oranı 1 bölü 2'ye eşittir. ABD üçgeninin alanı sinüslü alan formülünden 1 bölü 2 çarpı x çarpı y çarpı sinüs 60'tır. O da kök 3 bölü 2 yapar. ADC üçgeninin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den 9 çarpı 4 bölü 2 olacaktır. Buradan x çarpı y çarpı kök 3 bölü 4 eşittir. 36'nın yarısı 18. Eşitliğin her iki tarafındaki payda da ikiler sadeleştirilirse 9 kalır. Bu ifadeden x çarpı y çarpı kök 3 bölü 4 çarpı 9 36 eşittir 1 elde edilir. Buradan x çarpı y eşittir 36 bölü kök 3, o da eşittir 12 karekök 3 santimetre karedir. Cevap B seçeneği olmalıdır.